Herkese selamlar, ben Birand. Şu sıralar popüler olan bir araştırma konusu var. Bu kuantum araştırmalarına göre zaman ileriye doğru hareket etmiyor, onun yerine kendi üzerinde katlanıyor. Yani geçmiş ve şimdi geleceğimizi tetikliyor. Peki daha önce hiç düşündünüz mü? Ya gelecek diye bir şey aslında hiç yoksa? Biz zamanı hep ileriye doğru akan bir nehir gibi görüyor ve yaşıyoruz. Ama bilim insanları ve filozoflara göre aslında o nehir hiç akmıyor olabilir. Yani yüzdüğümüzü düşünüyoruz fakat olduğumuz yerde sadece sayıyoruz. Bugün sizlere gelecek gerçekten de orada bir yerde var mı yoksa tamamen bir bilinç oyunu mu bunu ele alacağım. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce hoşunuza giderse beğenip abone olmanızı rica edeceğim. Şu an ekrana çıkan Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Einstein yıllar önce aslında zamanı yanlış anladığımıza dair ipuçlarını bize vermişti. Ona göre geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki tek fark tamamen yanılsamadan ibaret. Yani zaman aslında hareket eden bir şey değil, sadece algımız onu öyle düşünüyor ve zamanı yanlış anlıyor. Bu durumu biraz daha açıklayıcı hale getirmem gerekirse, örneğin bir astronot ışık hızına yakın bir hızda uzaya gitti. Siz için bu sürede on yıl geçmiş olabilir. Fakat onun için sadece ömründen geçen birkaç ay. Aslında zaman kişiye göre değişiyor. Bu kulağa saçma, belki de bilim kurgu gibi gelebilir. Ama bunların hepsi gerçek. Bu fikri Christopher Nolan bile Interstellar filminde ele aldı. Başrol uzayda geçirdiği zamanın ardından kasette çocukların artık birer yetişkin olduğunu izliyordu. Aslında bu sahne bu fikre referans. Videonun bu noktasına kadar ele aldığımız her bilgi aslında tamamen bilinçle alakalı ve hak veriyorum ki biraz karışık geliyor olabilir. Fakat bu fikri destekleyen ve aslında biraz daha anlamlı hale getiren bir teori daha var. Blok evren teorisi. Bu fikre göre aslında her şey aynı anda var, biz sadece kronolojik sırayla yaşıyoruz. Yani aslında gelecek gelmeyecek, zaten orada duruyor ve bizim o kareye geçmemizi bekliyor. Şimdi olaya bir de psikolojik ve bence en mantıklı taraftan bakalım. Geçmişi fiziksel olarak değiştiremeyiz ama doğru bir bakış açısıyla yaşadıklarımıza doğru anlamlar yükleyebiliriz. Mesela çok büyük bir hata yaptın ve yatağında yatarken aklına geldi. İçin içini yiyor, ya ben nasıl böyle bir hata yaparım deyip sürekli kendini darlayıp uyku uyuyamıyorsun. Eminim ki birçoğumuz da bu durumları yaşıyoruzdur. Bu seni hem fiziki hem mental açıdan istemediğin kadar etkiliyor. Peki bu olayı ya ben bunu yaptım da neyse artık biraz daha dikkat ederim, tekrar etmem gibi bakış açısıyla değerlendirirsek o zaman hem geçmişimiz bize deneyim katar hem de güç verir. Aslında beynimiz geçmişi sürekli yeniden yazıyor ve mantıkta hatıralar sabit değil. Hatırladığımızda biraz değişiyor ve yeni anlamlar kazanıyor. O yüzden geçmişi sürekli güncelliyor ve geleceğimizi etkilemesine izin veriyoruz. Aslında dinler de bir nebze olsun olaylara bu bakış açısıyla yaklaşıyor. Birçok dizi ya da filmde görmüşsünüzdür.
Alnımıza yazan neyse onu yaşıyoruz derler. Yani mutlak hikayemiz yazılı, seçimlerimiz sonuçları etkiliyor. Buraya kadar ifade ettiklerimi özetle, belki de gelecek gerçekten de yoktur. Her şey zaten oradadır. Sadece biz hangi kareyi seçeceğimize karar veririz. Geçmişimiz sabit değil ve sürekli zihnimiz tarafından yeniden yazılıyor. Bu sayede algımız ve hatıralarımız geleceğimizi şekillendiriyor. Bence bu çok güzel bir farkındalık. Geleceği beklemek yerine geçmişimizi ve şimdiyi nasıl değerlendirdiğimizi fark etmek. Ve bu algıyı benimsemek aslında bir nevi geleceğimizi de değiştirmek demek. Peki sizlere bir soru sormak istiyorum. Geçmişte yaşadığınız şeylere hangi bakış açısıyla bakıyorsunuz ve bu fikri değiştirmek ister misiniz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Ben Birand. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.